Sevgili seyirciler, şu anda Bünyan'da Kayaaltı mevkiindeyiz ve ünlü Şahsenem Bağları'nda bulunuyoruz. Ve buradaki Şahsenem Bağları ile ilgili ve Kayaaltı ile ilgili eski zamanları konuşacağız. Kiminle konuşacağız efendim? Ayşe Börklü, 1932 Bünyan doğumlu. Efendim, siz buraların eski halini biliyorsunuz. Öyle değil mi?
Evet.
Biraz anlatır mısınız? Bugün bile böyle cennet gibi güzel olan bu Kayaaltı'nda, Şahsenem Bağları'nda. Mesela niye Şahsenem Bağı diyoruz biz buraya?
Bizim babamızın babaannesinin ismiymiş bura.
Öyle mi?
Çok güzel bir hanımıymış yani.
Adı Şahsenem'miş.
Adı Şahsenem'miş. Konakta düğüne gitmiş babaannemiz. Deli anılar duvarı yıkmış. Şahsenem teyzeye bakak diye. Öyle güzelmiş.
Allah Allah. Ve buranın adı da onun isminden kaynaklanıyor.
Buranın ismi de onun ismi.
Evet.
Şimdi Şahsenem'in ismi de onun ismi.
Evet, evet. Peki nasıldı buraların eski halini biraz hatırlatır mısınız?
Eski hali çok güzeldi. Bülbüller öter, pırıl pırıl sular akar.
Evet, bugün de akıyor değil mi?
Öyle gene akıyor da şimdi eskiden daha güzeldi.
<laughs>
Buraları bozdular. Kaya kırdılar, bilmem ne ettiler. Eski doğallığını bozdular da eskiden daha güzeldi.
Peki burada bir Şahsenem bülbülü varmış. Sabahlara kadar ötermiş derler. Doğru mu ya da bugün var mı?
Öter gene öter.
Bugün de var mı?
Var var, şimdi o bizim kavakları kestiler, hiç bülbül ötmedi. Şimdi yeni o pijler büyüdü ya, gene de ötüyor, şimdi ötüyor, bülbüller ötüyor.
Peki şunu sorayım size. Bu Şahsenem bülbülü bu hasgül açıldığı zaman mı öter genelde?
Evet, evet, hasgüller açınca bülbüller şafağla öterler.
Evet, evet.
Şafakleyin öterler, bizim evden öyle güzel duyulur ki.
Evet. Peki sizin çocukluğunuzda buralarda şeyler, ördekler, kazlar var mıydı? Ben gelirken suda ördekler gördüm.
Vardı, vardı, çok ördekler, kazlar çoğdu, her şey çoğdu. Şimdi bir şey kalmadı, sular kirlendi.
Evet.
Sular da kirlendi, adamlar da İşi de havasları kalmamış adamların da. Yapmıyor ördekte, kazda böyle bir şeyler yapmıyorlar.
Evet.
Çoğdu.
Sizin çocukluğunuz mu buralarda geçti?
Burada çocukluğumuz da burada, büyüklüğümüz de burada.
Şimdi de buradayız diyorsun.
Şimdi de buradayız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çocukken de buradaydık, şimdi de buradayız.
Buralarda bir şey vardı değil mi? Bir de Dilek Pınarı mı? Dilek Çeşmesi.
Şura, Dilek Pınarı diye hani havuz böyle taşı çöpün arasına kıstırırlar, atarlar dinelirse dileğiniz tuttu derlerdi.
Evet.
Yatarsa tutmadı derlerdi eskiden. Dilek dilerlerdi gelir de. Öyle bir şey yok da yani.
Evet. İnanış yani.
Evet, öyle işte.
Halkın bir inanışı. Evet.
Bir de İrel'de vardı Kelasan'ın orada.
Evet. Peki buralardan eskiden yine böyle sular akar mıydı? Daha Kayabaşı'nın üstünden falan sular gelir miydi?
Kaya başının üstünden gelir, sularımız oradan havuzdan gelir. Şuradan da gelir, şuradan da gelir. Sularımız gelir de. Şimdi akvar koymamışlar hiç.
Evet.
Akne kalmamış ki su gelsin.
Evet.
Hem su tutmaya gidenimiz de yok yani de. Şu bahçeden, şuralar bahçeden sulanır şu aşağılarda.
Evet.
Güngüldekten sulanır şu aşağı düğün olan yerine. Güngüldekten sulanır.
Evet. Orada meşhur bir su değil mi? Büngüldek suyu.
Tabii tabii kaynak su.
Kaynak su değil mi Büngüldek?
Şöyle kaynak.
Evet.
İşte bura şeyi alınca şeyini bozdular, doğallığını bozdular.
Evet, evet, evet. Ama Bünyanlar hala geliyorlar değil mi? Burayı ziyaret etmeden duramıyorlar.
Gidecek yer yok. Yukarı mahallenin mülkü çok ama buranın suyuna geliyorlar.
Evet.
Suyun güzelliğine geliyorlar.
Evet, evet.
Su bir güzel şırşır akar. Millet onun zevkini alır o şırıl şırıl aktıkça.
Şu anda da öyle değil mi? Şu anda da şırıl şırıl su sesi geliyor.
Şırıl şırıl şimdi şurada çalkan vardı. Eskiden hamam ne arası, hamamlık ne arası. Herkes gelir kış günü bile burada yunar gezerdi.
Suyu sıcak mı oluyor?
Sıcak olur, kışın sıcak olur.
He, kışın sıcak olur.
Yazın soğuk olur, kışın sıcak olur.
Oo, çok güzelmiş.
Çok güzel buranın suları da, çay ne de güzel çıkar.
Evet, evet, evet.
Pırıl pırıl çay çıkar buranın suyunu.
Evet,
Çocukluğumuz da burada geçti, şimdi ölümümüz de buradan gidecek. Dedemiz burada ölmüş, babaannemiz burada ölmüş, hep burada bahçede ölmüşler yani.
evet, evet. Ama siz buraları seviyorsunuz değil mi?
Seviyor ama başka yeri sevmem ben. İstanbul'a, Ankara'ya niye giderim de sevmem.
Ama buradaki havada, buradaki suda hiçbir yerde yok değil mi? Peki, peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.